Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine P E S oynuyoruz. <laughs> Lig yapıyoruz. Evet.
Yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Burak oyundan yine.
Puanlar Güllübahçe sekiz, Sarayspor beş. Artık bir maç yenersek beraber olacak puanlar. <laughs> Lan. Evet, maç hadi artık. Kız sesi ne ya? Allah Allah.
Şimdi Ronaldo ne?
Ben başlıyorum. Haaland oynatıyorum yanlışlıkla ya.
Kim? Kim?
Lan reddet şunları, reddet.
Kim bu?
Aramayın beni, video çekiyorum.
Kim bu?
Tanımıyorum ya. Gruptan. Grup yapacaktık. Aramaya başladılar.
Ben size.
He.
Lan bomba!
Haydi.
Şimdi Marcao!
Üf.
Mbappe!
Maradona ne yaptı ya? Faul ne, ne oldu? Faul oldu.
Orospu çocuğu seni.
Faul oldu, faul. Kime yaptın lan?
Madarona.
Nasıl, nasıl yaptın? Ne ara yaptın?
Madarona.
Ne ara yaptın?
Maradona. Lionel Messi.
Bak bak.
Pepsi lan o.
Aa, direkt. Direkt.
E.
Of. Direkt ya. Direkler izin vermedi direkler. Allah'ım direkt. Allah'ım direkt.
Allah'ım gol.
Hmm. Allah'ım gol. David Alaba. Alaba Kalulu. Modric. Pedri, Pedri yapma Pedri, bir dakika Pedri, Benzema, Fernandinho, Dinho, Van Dijk. Varan lan o. Üf. Pis koku. Konuş la.
Merhaba.
Merhaba. Guardiola.
Guardiola.
Haaland. Şimdi Messi'ye.
E.
Çok iyi hadi.
Yani arabaya geçebilecek miyim?
Geçemedi.
Baskısız bile alıyor lan. Baskıya basmadan alıyor.
Yalana bak.
Yemin.
Biraz bağırarak konuşsan çok güzel olacak.
Şimdi pas. Cristiano Ronaldo.
Çok bağırdın.
Ronaldo offside.
Vieira. Nereye la?
Oraya.
Ha. Fernandinho yapma Pedri'ye. Çok iyisin Vieira.
Yapma Pedri, yapma.
<laughs> Vieira çok iyisin. Anam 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 anam.
Mbappe gördü. Şimdi Pedri son anda Courtois.
Kuruf.
Bu kim?
Kurtuyoruz.
Liverpool iki bir yapmış.
Hmm.
seksen dördüncü dakikada.
Vieira.
Düşün, düşün bu hafta şey.
Dışın mı?
Düşün yeniliyor bu hafta. Pardon, berabere kalıyor şey Manchester City. Sonra son saniyede bu golle kazanıyor şey şampiyonluğu.
Tamam.
Liverpool çok isterim.
Ben istemem. Ben City'ci değilim çünkü Liverpool'cuyum ama olsun. Vieira. <laughs> Maradona.
Arkadaşlar ma- gaz maskenizi takın, bir şey geliyor.
Yapma.
Yapamam.
Biraz sesli konuş ya.
<laughs>
Ne konuşacağım?
Oraya kadar gelebiliyor muymuşsun futbolda?
Oraya mı attın lan? <laughs> Yok.
Haydi Haaland.
Ne ya lan? Tut tut. <laughs> Üstüne çıktı, gördün mü?
Gördüm sen.
Kaplumbağa.
Tamam ben de ben de ben de ben de ben de.
<laughs> Nereye?
Guardiola'ya. Ondan da Maradona hadi. Bu ne ya?
Oo Maradona.
Bu ne ya?
Oo. <laughs> Sarayspor'un mükemmel taktiği.
Ney lan?
Çüş çüş.
Kaleye dön. Sakin ol. Dik şu topu.
Sakin ol aşkım.
Bak ya eşşoğlu eşek ya.
Benzema olsaydı goldü.
Bunlar hepsi taktikti. Bunlar bir taktik.
Aynen.
Daha da bir inek mi? Courtois. Bek dur ya. Ayağına sıçayım senin ben ya. Vieira, Kalulu. Messi'ye doğru. Orada kimse yok. Çok güzel. Oo ya.
Alaba.
Sonra.
Ver. Ver.
Hadi Haaland koş koş koş. Ya bu ne ya? Böyle pis pas mı olur ya?
Haydi koş koş koş.
Nasıl çıkmadı lan o?
Öyle. Alaba. Ortada Modric.
Guardiola çok iyisin.
Guardiola sol tarafta. Haaland boş.
Haydi Haaland.
Haaland. Erling Haaland. Çekti topu. Pası. Maradona.
Of.
Maradona kaleci.
Güzel vurdu, güzel vurdu. İzlete, izleyelim izletiyorsa.
Hayır hayır.
Evet evet.
Hayır.
Ah be.
Kapıyı niye küfür ediyor?
Ya bu oyun çok garip ya.
Ya bu arka direğe atıyorsun sen. Götürmeyeceğim adam. İstediğini yap.
Sağ ol. Bak bak.
<laughs> Pas attı.
Beyin yoksulu ya.
<coughs>
Gene vallahi. Benzema yapma yapma. Oy.
Aa! Aa! Şu çekmeyeceğim sandım değil mi?
Evet.
Şimdi güzel bir orta gelebilir. Vallahi da geldi.
Vallahi da geldi.
Oo!
Ha. Dalalım.
Ya.
Bende de videoda son videoda öyle oldu. <laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz ikinci yarıdan. Benzema, Ronaldo. Sen kendi spikerliğini yapsana.
Giggs. Şimdi geçti bir yere. Pardon, düzeltiyorum, Kalulu. Kalulu karşısında Giggs.
İntikam.
Giggs gitti. Giggs yaptı ortayı, çok güzel.
İntikam.
Olmadı Van Dijk.
Şimdi Maradona hadi.
Guardiola. Nereye lan?
Maradona işte.
Aynen kardeşim, geçer markayı. Aynen.
Geçti.
Aynen aynen. Devamını getirebilir mi?
Oha! Oha! Normal pas attım lan.
Yemin etme.
Tamam.
Evet.
Yemin ederim.
Giggs pası. Ronaldo. Ronaldo kaybetmedi. Şimdi pası. Benzema. Benzema ondan Ronaldo. Ronaldo.
Cristiano dur orada öbür tarafta yapalım.
Gol oldu.
<laughs> Benzema tabii lan adamı. Benzema, Ronaldo eski iki takım arkadaşı. Şimdi beraberler tekrardan Güllü Bahçe'de.
Bağır lan biraz, duymuyorlar seni.
Süt.
Süt.
Kaymak. Guardiola. Sen yapsana.
Alex Grimaldo, Van Basten.
Alex Grimaldo. Tamam kardeşim.
Aynen tamam kardeşim oldu.
Giggs.
Giggs, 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 Giggs.
Giggs. Giggs. Giggs. Giggs.
Ne oluyor ya?
Giggs. Giggs.
Kavga ediyorlar.
Giggs. <laughs> üç bir Liverpool.
Oha.
Giggs. Gel bir daha Giggs.
Tamam oldu.
Giggs yapayım mı?
Yap.
Giggs.
Kısa sürdü bu.
Wow.
Van der Vaart. Messi, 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 Van Basten, Van, ba Van Basten, Van Basten, Van Basten.
Tamam kardeşim. Tamam. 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 Sakin. Sakin. Sakin.
Allah senin belanı versin inşallah. Amin.
Sakin.
Van Basten ee, nasıl bir baş belası olduğunu hala bilmiyorum.
Giggs. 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 Cristiano Ronaldo.
Bir Haaland, bir Van Basten.
Ronaldo çok güzel gördü.
Çok güzel, çok güzel. Ah ah.
Ah.
Haydi ver. Haydi Alex Grimaldo.
Şu oyun dursun artık ya.
Haydi Maradona. Dursun aldı mu? Haydi Van.
<laughs> Haydi bana oldu.
Van Aanholt. Aynen Van Aanholt.
<laughs> Haydi man. Çok komikti tepki ya. Haydi man. Kim girsin? Lan bu ne?
Kimi Göğ olmuş mu?
Göğ olmuş bu.
Allah'ım yarabbim ya. Geç Mateus geç. Kim geçsin başka? Ronaldo geç. Olmadı başka. Allah gönlüne göre versin. Evet.
Aynen işte orada.
Haydi başlayalım. İğrençsin. Videoda bunların hepsi görünüyor.
Görünmüyor.
Dinleniyor.
Lan!
Üç değişiklik yaptık. Bak Maradona işte sağ olsun Maradona.
<gasps> Sonunda. Şimdi Nedved. Nedved. Geçti. Haydi Nedved. Nedved. Çok güzel bir vuruş.
Top niye sola giderken sağa gitti lan?
Aynı güzellik şey oldu yani.
Benim hocama çarptı değil mi?
Yok. Öyle bir şey olmadı ki.
Nasıl lan sağa sola gidiyor?
Oğlum ölü yaprakları çok iyi diyorum ya bana.
Öyle yaparak yukarıdan aşağı olur lan. Soldan sağ olmaz.
Öyle oldu zaten, görmedin mi?
Sol sağ yukarıdan aşağı öyle oldu.
Evet öyle oldu.
O zaman gol. Bak ben Van Basten'e attım. Mateus çok iyi. Çok hızlı. Gol atar.
<laughs> Feghouli adıydı. Hatırladın mı? Beşiktaş'ta biz izlemeye gitmiştik seninle. on iki haydi çok güzel. Plase demişti. Şey atmıştı. Taraftarlara şey.
Onun da Allah belasını versin. Şimdi
Bassana Ege alırsın.
Aldım.
Oldu mu?
Hmm.
Neyi?
Her şeye.
Başla.
Haydi Ronaldo. Çek geriye. Aynen aynen. Haydi Nedved. Ah be Nedved.
Şimdi sana koyacak bir tane bekle.
Koysun.
Koşsun mu? Kim koyacak bana, Ronaldo mu? Van Basten mı?
<sighs>
Lan?
Lan!
<laughs> Son saniyede yapamayacak hata.
Nereye nereye? Lan videoda bile göründü, ben oraya öyle bir şey yapmadım ya. Allah'ın aptalı, Allah'ın aptalı ya. <laughs> Gerizekalı ya.
<laughs> Ya nereye ya?
Kanser olacağım vallahi, kanser olacağım ya.
Arkadaşlar biz şimdi aynı internette oynadığımız için çok bir saat geç veriyor.
Allah belasını versin böyle oyunu.
Neymar vurur.
Bitti maç. Or <laughs> Hayır ya, yeter yeter. Bu Nedved de full beleş oynuyor ama.
Lan gol olsun artık. Lan sen de bir. Ya! Neyse kazandım. We are the champions.